Evet, arabamızın rengi çok iyi olmuş ustam.
Tabii iyi olacak, biz ustayız ya, gülmekten öldüm.
Neyse ben kaçar, bay bay. Aha geldik. Ustam, arabanın ön tekerleri değişecek.
Hemen yaparım ya, sen geç çay iç.
Tamam, sağ ol. Evet, da demin teker değişti, şimdi makas atacağız.
Sadece alıştım baştan acı günlere. Zor ama belki de beni edecek. Sorma sarhoşum aşkı saklı günlere, beklediğim günlere.
Hayırdır, arabayı vurduk. Araba pert olmuş. İyi ki ben sağlamım. Hemen çekici çağırayım da tamirciye götürsün.